Beyoğlu'nda durdurmak istediği taksinin şoförü tarafından kısa mesafe nedeniyle araca alınmayan 57 yaşındaki Fas uyruklu kişi çıkan kavgada taksici tarafından sokak ortasında darp edildi. Kavga sırasında yere düşen kişi ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Taksici ile müşteri arasındaki kısa mesafe tartışması bu kez kavgayla sınırlı kalmadı, ölüme kadar uzandı.
Faslı adam Şişli Mecidiyeköy'deki evine gitmek için işte burada bir taksi durdurdu. Ama iddiaya göre taksici kısa mesafe olduğu için yolcuyu almak istemedi. Faslı adam da bu duruma sinirlendi ve taksinin arka tamponuna eliyle vurdu.
Bu tepkiyle birlikte taksici öfkelendi, aracından indi, Faslı yolcuyu tartaklamaya başladı. Bu darbeyle yere düşürdü. Yolcunun yerden kalkmasıyla kavganın büyümesi de bir oldu.
Kavganın şiddeti her saniye büyümeye devam etti. Taksici faslı adama bir kez daha yumruk attı ve başını asfalta çarpan faslı adam ağır yaralandı.
Sağlık ekibi ilk müdahaleyi hemen orada yaptı, sonra da yaralıyı hastaneye götürdü. Beyin kanaması geçirdiği tespit edilen Faslı hayatını kaybetti. Yakalanan taksiciye ev hapsi cezası verildi ama savcılık bu cezaya itiraz edince yeniden gözaltına alındı.